Soru elli puanlık soru. Final sınavını düşünün ve elli puanlık bir soru düşünün. İletişim sorusu. Kesin soracağım dedim. Kitapları okumuşlar, ezberlemişler. Alıcı varmış, verici, mesajlar kodlanıp gidiyormuş, geliyormuş falan filan. Çocuklar onları anlatmışlar. Dürtü, ikilem, güdü müdü ezberletmişler. İletişim sorusu şu. Beş yıldır bu okulda öğrencisiniz. Beş yıldır sınıflarınızı temizleyen, benim her sabah kapıda gördüğüm müstahdem bir hanım var. Adı soyadı burada kocaman yazıyor. Soyadını yazmanıza hiç gerek yok. Sadece adını yazın, nokta. Sınıf şok. Biri elini kaldırdı. Hocam dedi ben yanlış mı anladım, nedir? Yani dedi şimdi o kadının adı Hatice ise. Şu anda dedi ben buraya Hatice yazarsam final sınavını mı geçiyorum? Bak dedim ne kadar basit. Yaz Hatice'yi, geç sınıfını. Dışarı çıktım. İçeriden konuşmalar geliyor. Beyler kadının adı ne? Beyler kadın... Beyler bak bilen lütfen arkadaşlar elli puan ya. Arkadaşlar kimse mi bilmiyor? Beyler kağıtları bir gösterin bakalım. Ben dışarıda duyuyorum bütün konuşmaları. Çıkardılar kağıtları. Kimsenin kağıdında kadının adı yok. Beyler hocaların adını biliyorsunuz. Kızların adını biliyorsunuz beyler. Sınav oluyoruz zannediyorlar. Ders alıyorlar içeride. Ben dışarıda bekliyorum. Konuşmalar kesildi. Ben girdim içeri. Bitirenler versin dedim. Zaten beş dakikada bitti sınav. Verdiler kağıtları. Sınıftaki Ukraynalı, Çinli, Türk, Kıbrıs Türk'ü hiç kimse o kadının adını bilmiyor. Tek bir öğrenci. Ne yazmış kağıda biliyor musunuz? Hem de beni ikaz ettiler bu çocukla ilgili. Hocam şöyle adam olmaz, böyle kavgacı. Kağıda ne yazmış biliyor musunuz? Battı balık yan gider. Allah Allah. <laughs> Şimdi o soru battı balık yan gider. Türkçe. Hocam benim İngilizcem şimdi anlatacaklarıma yetmez. Ben o yüzden Türkçe yazıyorum demiş. Not vermeyeceğinizi de biliyorum. Çünkü yönetmeliğe göre Türkçe yazdığın sıfır puan. Cevabı doğru yazsın sıfır. Hocam önce size çok bozuldum. Niye biliyor musunuz? Ne sorsanız iletişimle ilgili benim cepler dolu hocam şu anda diyor. Ben cepleri doldurdum diyor. Ne sorsanız çıkarıp yazacaktım. Ben İngilizcenin iyisini bilmem hocam diyor. İngilizce eğitim verilen bir koleji bitirmiş. İngilizce eğitim verilen bir üniversiteyi bitiriyor. Hiçbir İngilizce anlamam, hiçbir metni anlamam, seyrettim hiçbir şey anlamam. Sınavdan önce sorarım arkadaşlarıma on on beş yıldır. Bu herif ne sorar derim, söylerler, çizerim onları, koyarım cebime, sınavda da çizerim, çıkınca atarım çöpe giderim. Hocam önce sana çok bozuldum, sınıfta kalıyorum çünkü. Hocam sonra bir şey fark ettim. Hocalardan hangisinin adını sor, yazarım. Memleketini, futbol takımını sor, yazarım. Çünkü çıkar ilişkim var diyor. Hocam o kadını ben sekiz yıldır görüyorum. Bir kere suratına bakmadım.
Ben öyle bir adammışım ki yazmış oraya. Çıkar ilişkim yoksa insanların suratına bakmıyormuşum. Hocam sana bir söz demiş. Bu sınavdan çıkacağım, iki ay daha bu okuldayım. Gider gitmez o hanımın adını öğreneceğim. İki ay içeri girer çıkarken gözlerine bakarak adını söyleyerek günaydın, iyi akşamlar diyeceğim. Hocam sınıfta kalıyorum ama sağ olasın demiş. Yönetmeliğe göre not veremezsiniz. Zaten cevabı da bilmiyor. elli üzerinden elli aldı ve sınıfını geçti. Ben kadının adını sormadım. O öğrenmesini istediğim şeyi öğrenmiş. İki gün sonra o hanım geldi odama. Hatta iki üç gün önce telefon açmış. Can dostumdur benim. O müstahdem hanım. Hellim peynirini koydu benim masanın üstüne. Onun maaşından en fazla o hellim peyniri parası artar zaten. Hoca dedi ben sana bir şey için teşekkür edeceğim. Nedir? Öğrencilerin hiçbiri dedi benim varlığımın farkında değildir hocam dedi. Ben hep kapının orada olurum, şurada burada. Siz dedi doğru mu bilmiyorum. Son sınıflara sınavda benim adımı sormuşsunuz hocam dedi. Hazırlıklar, birler, ikiler, herkes öğrenmiş. İki gündür dedi. İçeri giren çıkan bütün öğrenciler gözlerime bakıyorlar. Adımı söyleyerek iyi akşamlar, günaydın diyorlar. Hocam ben hiç kendimi bu kadar insan hissetmemiştim dedi.